Premier Lig'in on beşinci haftasında Aston Villa ile Arsenal, Villa Park'ta karşı karşıya geldi. Ev sahibi takım, müsabakanın otuz altıncı dakikasında Matty Cash'in attığı golle bir ila sıfır öne geçti ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. İkinci yarıda konuk takım, elli ikinci dakikada Leandro Trossard'ın kaydettiği golle eşitliği yakaladı. Aston Villa, doksan artı beşinci dakikada Emi Buendia'nın attığı golle de mücadeleyi iki ila birlik skorla kazandı. Bu sonuçla ligde on bir maç sonra kaybeden ve toplamda ikinci yenilgisini alan lider Arsenal, otuz üç puanda kaldı. Ligde üst üste beşinci galibiyetini elde eden Aston Villa ise puanını otuza çıkardı ve zirve takibini sürdürdü.